Arkadaşlar, size ilginç bir bilgi vereceğim. Bizim bağırsaklarımızda göt virüsü denen bir virüs var. Evet, İngilizcesi crAssphage ve yani crass bakteriyofajı ve crass öyle bir yazılıyor ki hani sanki böyle ass phage gibi. Ass de İngilizce'de göt deniyor biliyorsunuz. Bu bakteriyofaj bağırsaklarımızda bulunan en yaygın virüslerden bir tanesi ve bağırsaklarımızda Bacteroides isimli bakterileri enfekte ediyor. Bu virüs 2014 senesinde Cross Assembly denen bir metagenomics bilgisayar programı ile ve biyoinformatikle önce bulunuyor. Yani önce sekansı keşfediliyor. Arkasından 2018 senesinde virüsün kendisi izole ediliyor. Bu virüsün bize herhangi bir zararı yok. Bu bağırsağımızın normal florasında bulunan bakteri ve bakterileri enfekte eden virüslerden bir tanesi. Cross Assembly denen bir bilgisayar programı kullanıldığı için virüsün ismini kısaltılmış haliyle crAssphage olarak koymuşlar. Ama öyle bir yazılıyor ki o crass'taki ass kelimesi, yani göt kelimesi büyük harfle yazıldığı için ve bağırsağımızda olduğu için biraz göze çarpıyor.